Merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle yine eskilerden kalma güzel bir kum boncuklu tığ oyası çalışacağız. Çok kolay, tek sırada biten güzel bir model arkadaşlar. Şimdi modelimizin yapım aşamasına geçelim. Önce ilk başlangıç noktası olarak ipimize 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz. 4 tane boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu düğümlüyoruz. Tepesine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz ve buradaki 4 boncuk tepesinden ikili bir trabzan. Tekrar aynı yuvadan ikili bir trabzan. Tekrar aynı yuvadan ikili bir trabzan. Bu şekilde 9 tane ikili trabzan örüyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. İlk başlangıç noktasında arkadaşlar bir tane boncuk düğümlüyoruz. Modelimizi çeviriyoruz ve bir sonraki trabzan tepesinden sabitliyoruz. Tekrar bir tane boncuk düğümlüyoruz. Modelimizi çeviriyoruz ve hemen bir sonraki trabzan tepesinden sık iğnesiyle sabitliyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar geliyoruz. Şimdi buradan devam edelim. 9 tane ikili trabzan yapıyoruz. Buradaki iki boncuğumuzun tepe noktasından sık iğnesiyle sabitliyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz ve hemen dibindeki trabzan tepesinden sabitliyoruz.
Tekrar bir tane boncuk düğümlüyoruz ve hemen sıradaki trabzan tepesinden sık iğnesiyle sabitliyoruz. Tekrar bir tane boncuk düğümlüyoruz ve sıradaki trabzan tepesinden sabitliyoruz. Tekrar aynı şekilde bir tane boncuk düğümlüyoruz. Sıradaki trabzan tepesinden sabitliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane boncuk düğümlüyoruz ve sıradaki trabzan tepesinden sabitliyoruz. 6 tane boncuğumuzu bu şekilde diziyoruz. Son olarak 2 tane boncuk düğümlüyoruz ve sıradaki trabzan tepesine sabitliyoruz. Bu boncuğumuzla toplamda 8 tane boncuk diziyoruz arkadaşlar. Şimdi buradaki zincirimizden 1, 2, 3, 4 ve 5 tane sık iğnesi yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz. Tekrar 4 tane boncuk düğümlüyoruz. Tekrar tepesine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz ve yine buradaki iki boncuk bir tarafta, iki boncuk bir tarafta kalacak şekilde tepe noktasından ikili trabzan. Tekrar aynı yuvadan toplamda 9 tane ikili trabzan örüyoruz. Modelimiz çok kolay ve güzel bir model arkadaşlar. Çok da hızlı ilerleyen bir model. 6, 7 ve 8, 9 tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde son iki boncuk düğümlemiştik. Buradaki iki boncuk tepesinden sabitliyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz ve Tekrar hemen dibindeki trabzan tepesinden sık iğnesiyle sabitliyoruz. Tekrar bir tane boncuk düğümlüyoruz ve sıradaki trabzan tepesinden sabitliyoruz. Bu şekilde 6 tane boncuk düğümlüyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane boncuğumuzu düğümlüyoruz. 2 tane boncuk alıyoruz. 2 tane boncuğumuzu düğümlüyoruz ve son trabzan tepesinden sabitliyoruz. 2 boncuğumuzla beraber 8 tane boncuk diziyoruz arkadaşlar. Tekrar 1, 2, 3, 4 ve 5 tane sık iğne örüyoruz. Tepesine 5 tane zincir çekiyoruz. Tekrar 4 tane boncuk düğümlüyoruz. Tepesine tekrar 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çekiyoruz ve ipimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. İki defa da topluyoruz. Bu şekilde 9 tane trabzan örüyoruz arkadaşlar. Modelimiz çok kolay ve hızlı ilerleyen güzel bir model arkadaşlar. İyi günler arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım.